Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizin ismi çok zor bir seri olacak. İsmini daha bulmadım. Eğer yorumlarda bu serinin ismi hakkında düşüncelerinizi bana belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Hemen serimize başladım. İlk serimiz değil aslında. Bayağı bir seri çekmiştik biz biliyorsunuz zaten. Ve o serileri devam ettiremedim bazı sorunlar yüzünden. <clears throat> Şimdi hemen serimize kısacasından başlayalım arkadaşlar. Her zamanki gibi Minecraft'ın ilk yaptığımız şey odun toplamak. Bu arada arkadaşlar yakında Survival Games videoları da gelecek, devam edecek yani. Onun düşüncelerini merak etmeyin, zaten bir 2-3 haftadır video az geliyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar okulların açılıp ve yazıların başlaması, acayip derecede zor yazılılar var ve ben bu yazılar yüzünden çok fena ders çalışmak zorundayım. <clears throat> Yani az bir de gelecek diyebilirim bu haftalarda. Hemen şöyle odun toplayalım abi. Evet, topladık bayağı bir odun. <clears throat> Yakında yanıma birisini de almayı düşünüyorum arkadaşlar aslında. <clears throat> Seri arkadaş olarak birisi yani. Şöyle kıralım iyice. İyicene. Ay yalnız time set çekmem gerek arkadaşlar. Çünkü ilk geceden ben ölürüm kesin. <clears throat> Aa doğru, chest açık değil. Chest continue. Abi yaratıklar gelecek şimdi. Time set door time set die. Tamam. İlk bölümde arkadaşlar böyle bir gündüz yaptım oyunu. Çünkü böyle başlarda direkt zombilerle kapışmak cidden bir delilik olur. <clears throat> Önce birazcık gelişelim yani. Öyle şey yapalım. Bir de birazcık geç gece oldu. Çünkü ben onu birazcık araştırmıştım yerlere. En uygun yer burası olarak düşündüm. Bu arada arkadaşlar evi game mode'dan yapacağım. Çünkü evi game mode'dan yapmadan başka çaremiz yok yani. <clears throat> Game mode'dan yapmayabilirim de yani seri boyunca o evde kalacağımız için şöyle büyük güzel bir ev yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada Nether'ı da getirselerdi o şeyi, End Portal'ı da getirselerdi arkadaşlar oyuna, böyle ne bileyim final falan da yapardım ben. <coughs> Ama getirmemişler işte, yapacak bir şey yok arkadaşlar. FPS de düşüyor arkadaşlar arada sırada, kusura bakmayın ya. Telefon da eskidi yavaş yavaş yani. Ben, yani eskimeye başladı diyebilirim. Şöyle kıralım abi. <clears throat> Arkadaşlar doğru söylüyorsunuz. Yani ben de Survival Games çok özledim ama <clears throat> bazı konularda da haklıyım yani. Çünkü Survival Games arkadaşlar neden oynamıyorum derseniz server arıyorum ve alan gibi bir serverda yok yani. Lifeboat'ta bug var. Eşya bug'ı var. Şöyle envanterinizde eşya bug'ı oluyor. <clears throat> Diğer serverlara baktım. <clears throat> Onlar da bir yerde koşarken takılma bug'ı oluyor. <clears throat> Yani adam gibi bir Survival Games server'ı bulamadım. Bilgisayarda şimdi burada olsaydı MLS'ye girerdim, oyun oynardım ama yani bilgisayar burada değil ve bu cidden büyük bir sorun yani. Lifeboat'a gireceğim. Girmesine de abi bug'lı bir şekilde oyun oynarken insan keyif alamıyor yani. Ne yapacaksınız bug'lı bir şekilde oynarken? Değil mi yani? FPS düşüyor arkadaşlar. Ben zaten bu video bittikten sonra FPS neden düştüğünü bakacağım yani. FPS hayvan gibi düşüyor. Of, mükemmel. Mükemmel abi. Yani neden FPS düşüyor abi? Baksana şuna ya. İlerliyorum. Kasıyor gidiyor bak. Görüyorsunuz değil mi? <clears throat> Neden kasıyor bir bakacağım. Easy alalım şunu. Just one. Off. Audience kontrol seviyesi yani Graphics brightness kapalı olsun abi. <clears throat> Bunun particles falan bunların hepsi kapalı abi. Chunk 8'i alalım en iyisi biz.
Böyle daha az kasıyor bence. Aynen. Böyle daha az kasıyor. Böyle daha rahat oynayabiliyorum. Şöyle ben gidelim. <clears throat> Ben böyle bir çöl tarzı köy falan var mı diye bakıyorum ama yok. Bu zor bir seri olacak çünkü küçük bir adada doğdum. Yani öyle bir adada doğdum. Şimdi hemen şuradan bir yerden taş toplamaya da başlayalım isterseniz arkadaşlar. Bir madene ineceğim abi. Madenden taş toplayacağım. Çünkü madende taş toplayabiliriz. Yani bayağı bir taş oluyor madende. Şöyle seni de gebertelim. Gel lan buraya hala. Hı, tamam. <clears throat> Yalnız yavaş yavaş acıkıyorum abi. <clears throat> Cidden çok kötü oluyor bu olayda. İnekleri toplamakta çok mantıklı yapıyorum ha. İnekleri toplayayım da be. Ha, tamam, bir maden buldum. Bereketli mi maden mi yoksa bereketli mi maden değil mi bilmiyorum onu. Ama ilk bölümü buradan geçirebiliriz bence. Arkadaşlar ben normal texture pack'e geçip geleceğim en iyisi. Çünkü böyle kafam karışıyor. Bazı ben normal ana kardeşim ya ilk bölümden bana saldırmaya geçti bunlar abicim, böyle bir şey olmaz yani ya. İlk bölümden bana saldırıya geçti. Görüyorsunuz değil mi hadi terbiyesizlere. Ben normal texture pack'e gidip çıkayım çünkü bu arada arkadaşlar bu oyun zor olacak, yani bu seri zor olacak çünkü cidden bayağı kötü yaptım ben bunu. Şimdi şöyle Survivor'ımıza girdim. Arkadaşlar ben normal Survivor'lara alışığım. Yani diğer Survivor'lara alışık değilim. <clears throat> Bu texture pack alışayım ama diğer texture pack'lere alışık pek değilim diyebilirim. Yani texture pack'ten de kasıyor olabilir azdan. Chunklar yüklensin şöyle bir. Arkadaşlar ve o cadılar yüzünden, gerizekalılar yüzünden o madene giremedik. O zaman kendimiz maden yapacağız değil mi?
Aynen. Girdirmiyorsanız biz de kendimiz maden yaparız kardeş yani. Şimdi hemen şuradan <clears throat> Elinize bu onlar arkamdan gelecek diye korkuyorum. <clears throat> Şöyle bir kazma. <clears throat> Hemen kazalım abi. Mineplex'ten sonra girebilirim ama Survival Games'e girebilirim ama çok kasıyor abi orada. Yani oynayamıyorsunuz bildiğiniz. <clears throat> Evet. Bu bölüm böyle geçti o zaman arkadaşlar. Her neyse bu bölüm bu kadar. İkinci bölüm ne yapacağım derseniz ikinci bölüm madene gireriz herhalde. Yani <clears throat> böyle maden olayına girişiriz artık değil mi yani? İlk bölümden böyle azdan geliştik arkadaşlar. Zaten <clears throat> ilk bölümler genellikle sıkıcı olur. Bu da sıkıcı oldu dediğim gibi. <clears throat> O zaman bu bölüm bu kadar. Ve bu arada ben bu video yüklenirken bir tane daha video çekeceğim. O videoda Survival Games videosu olacak galiba. Sonra Lifeboat'a gireceğim artık yani yapacak bir şey yok. Çünkü abi yani cidden sizin de canınız sıkıldı diye düşünüyorum. Şöyle seni de gebertelim. Hı. Her neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Abone olmayı unutmayın ve bye bye.